Selam. Bu süredir vlog çekmiyorum. Ne zamandır? on beş tatilin başı. Yani birinci dönemin son haftası seksenler vlog geldi ve ondan sonra çok iyi bir vlog dedim. Zirvede bırakmak istedim ve uzun süredir çektiğim hiçbir videoyu beğenip paylaşmadım kanalımda. Bugün belki de daha iyi bir vlog geliyor. Bugün oratoryo desem çok kişi ne olduğunu kafasına canlandıramıyor. Tiyatro provaları diyebilirim. Neyse, bugün oratoryo provaları vlog ve üç gün tam prova, prova, <laughs> üç gün tam provalar. Sonra gösteri gününde vloglayacağım. Şimdi yarın e, kültür merkezine gideceğiz. Orada prova alacağız ilk defa. Normalde hep okulda küçük şeyler yapıyorduk. Yani ilk defa böyle yapacağız. Bu arada kahküllerim artık hiç şekillenmiyor. Bir uzadılar, bir şeyler oldu. Kesmek istemiyorum artık, kahkül bırakmayacağım. Bu ilk deneyimim, ilk ve sondu. <laughs> Şey denemek istiyorum. Hazır kahkül, kahkül, kahkül kesmişken küçükken bu lol bebek bu biguli şeklindeydi ya bunlar. Abi bunlar ben küçükken kullanmıyordum çünkü perçemim bile yoktu o zaman. Bak saçlarım koparsa da. <laughs> Şaka mı ya? Tamam ya. Ya niye de ışık gitti? Destekleyeyim. Evet. Yani bu şekilde bakalım provalarımız başlamak üzere. Yarın o yüzden okulda izinliyiz. Pazartesi izinliyiz. Salı izinliyiz. Çarşamba gösteri. Sonra perşembe mola. Cuma normalde piyano dinletim var. Ama bakalım olacak mı? Perşembe günü piyano dinletisi için prova var. Fark ettiyseniz bu arada yoğun bir insanım. Birinci dönem başkaları yoğundu. Şimdi sıra bizde. Bir tık daha iyi duruyor. Okulda çok kötü duruyor. Niye böyle oluyor? Evde iyi durup okulda niye kötü duruyor? Ben onu anlamıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Önce şu saç spreyini sıkacağım. Selam. Ay bir saniye, biraz hızlı olmam lazım. Geç kalacağım yoksa. Arkadaşlar ne olacak? Garip duruyor. Öyle canım benim. Ama cidden kahveler çok garip. Neyse. Neyse. Şimdi gideceğiz yürüme. Kanka orası bak, buradan oraya gideceğim ben. Sonra oradan Makyaj malzemesi ne acaba? Ne için geldi onu merak ediyorum.
Bayağı.
Ama kapatış önemli. Aldığın aynısı bende var. Yani yeri burası. Ee, bu arada e, şöyle söyleyeyim. İlkin bekar. Evet, İlkin erkek tipini anlatıyorum. Genel olarak kumral. Ee, bir sporla ilgilenen, yani bir ilgi alanı olan erkekleri çok sever. Ee, çünkü hayat amacı olmalı değil mi?
Yani yoksa ne yapıyorsun yoksa?
Bir de şarkı... Evet. Bir de şarkı zevki iyi olmalı.
Evet yani cins şarkılar bilmiyorsa hayır yani.
Hani Spotify playlistleri böyle e, cıstaktan falan oluşmasın. Güzel şarkılar oluşsun.
E L D elli seviye üstü olacak.
Evet. Evet. Baskısına bakın, biz seçtik. Bizim oylarımız da bunu aldı. Yoksa Rafa Silva'da falan alacaktı. Ben tahtaya bir şeyler yazıyorum. İlk derste İngilizce tam şu an.
Pardon.
Ya evet, çok güzel oluyor.
Neyse beyaz ol.
Bilmiyor, söylerim ama.
Etsin ve izlesin bence.
Bence de.
Suratına suratına kamerayı tutup işte <laughs> şey oratory hakkında ne düşünüyorsun?
Ben onu ünlü olacağım diyeceğim. İnsanların yüzünü çekmek nasıl bir duyguymuş.
Ses kamerayla geldik.
Gel gel gel. Evet, nasıl bir his?
Taylan kameramanıyım ben. Gerçekten.
İyi misin?
Olamaz.
Video bitti. Eren, Eren saçları niye ıslak?
Islattım çünkü.
Niye? Çünkü kızların beğenmesi için.
Se, se, senin de dün ıslaktı.
Benimdir ama duştan çıktığımı kurumadığı için de.
Olabilir.
Sen bad boy olmak için ıslatmışsın Eren.
Ne alakası var oğlum?
Evet Eren git. Evet.
Hani şey var ya Instagram'da işte erkekler falan şey yapıyorlar hani saçlarını sıkıp şuraları düşüyorlar, saç modelleri falan yapıp yakışıklı olmaya çalışıyorlar ya.
Sana yapalım mı Eren? Eren'in ben saçlarını ortadan ayrı görmek çok istiyorum. Bence şey benziyor.
Ben dün ayırdım, fotoğraf da çektim. Yok, göster.
Eren şaka mısın? Bana, bana göstermedin. Eğer sen evlatlıkken reddederim. Nasıl bana göstermedin? Bir de Eren Tunçkurt'a benziyor. Fotoğrafını koyacağım şuraya. Şu an şuraya fotoğrafını koyuyorum. Eren Tunçkurt. Hocam bunu tam olarak ne için getiriyorsunuz?
Bunu bizim projemiz var ya, eTwinning projemiz.
Evet.
Orada Dünya Kadınlar Günü ile ilgili pano hazırlayacağız.
Ay hocam. Ay evet hocam yapalım.
Gelmeyin geri. Gelmeyin. İyi hadi görüşürüz. Dikkat edin, dikkat edin. Acemi miyiz?
Sen git çık dışarı.
Sen otur oturduğun yerde. Sen otur. Yaparım.
Ay. <laughs> Hocam ya. Sizin belenizi çalmış, üstüne suçu bana atmak için bana takmaya çalışıyordu. Göster. Telefon kılıfını göster.
Nereye sokarız ki?
En sevdiğim kılıf seninki şu an.
Yok.
Hayır ben siyah buldum, ben giymedim. Ben, ben de giymedim o zaman, ben de siyah buldum.
Siyah buldum.
Ben siyah buldum yani, Allah Allah.
Yo Eren gayet.
For...
Öyleymiş.
Yeah, YouTube'lar. Yeah, yeah. Arkadaşlar şu an provaya gidiyoruz.
Evet gidiyoruz.
Yeah.
Aa! Arkadaşlar.
Çamura basma kızayız. İnşallah başaracağız, kazanacağız diyeceğim de yarışmaya gitmiyoruz da ben sunucuyum, heyecanlıyım.
Keşke yarışma olsaydı, kazanırdık hocam.
Kesinlikle kazanırdık.
Hocam sizden çok güzel bir e, okuma bekliyoruz. Çok güzel bir diksiyon bekliyoruz.
Çok bekliyorsunuz, çok şey bekliyorsunuz. Yani hayırlısı.
Yapacağız. Arkadaşlar yapacağız. Ecrin'le.
Kazanacağız.
Yapıyoruz. Bak Esmer sarış. Esmer sarışı yok ama. <laughs> Kızlar. Kanka, ya ortalamalar bir seksen. Hızlı hızlı yürüyor. Biz bir altmış bizim ortalamamız değil mi kanka?
Ben düşüyorum.
Biz bir altmış, senin boyun kaç? üç. Kanka yükseltiyorsun.
Benim de üç.
Ben bir altmış dört çıktım geçen ama bir altmış beş olduğumu düşünüyorum ben.
O takım koruyor.
Ben takımı koruyorum arkadaşlar. Ortalamamız altmış dört.
altmış üç, altmış üç, altmış beş, altmış üç.
Tamam bizim ortalamamız altmış dört, hatta altmış dört, üç buçuk falan. <laughs> Yok altmış dört oluyor. Ee, bu kedici, şu tülcü, şu da salak. <laughs> Mükemmel bir gün.
Allah'ım sağ salim gidip gelebilirim ya Rabbi.
<laughs>
Bak güzel bir şarkı aç.
Burada salınmak için geldik ama ıslak çıktılar. O yüzden geri dönüyoruz. Sallanamadık bugün de. Bugün sallanamadan parktan geri dönüyoruz ne yazık ki. Arkadaşlar spor yapmak için durdular şu an. Tatoğlu'na geç kalacağız ama neyse. Hadi spor.
Deneyeyim mi? Dene.
Sallanıyoruz hadi. Çekemiyorum arkadaşlar. Şimdi yağmur deneyecek. Şimdi yağmur deniyor. Çok zor çekmesi ya. Burak kanka sen yapsana. Gel. Aynen. Yok hayır. Barfix çekiyorsan çek. Hadi. <laughs> Çok hızlı. Çok hızlı. Sabah sporu. Şu şekilde. <laughs> Sabah sporu. Ay çok güzel çıkıyorsun kız. Sabah güneşi ne güzel vuruyor ya.
Maşallah.
Bu da öyle ya.
Teşekkür ederim.
Ay ay kızım. <laughs> Hocam, hocam eksi bin kalori yaktı ya.
Evet, eski okul.
Ortaokulumuzu ziyarete geldik. Olsun. Yerde video çekemedik ama ortaokulumuzu ziyarete geldik. Şimdi geri çıkıyoruz. Çünkü sadece iki tane falan hocayı konuştuk. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. <gasps> Video. Bir dakika dur. İçimde kalacak. Gel buraya.
Bu sefer profesyonel kamerayla geldik.
Gel gel gel. Evet nasıl bir his yakından çekilmek?
Ee, mükemmel bir his değil ama kötü bir his de değil. Bari ışığa doğru çek.
Kanka.
Yakışıklı çekiyorsun değil mi?
<laughs> Ama burası çok şey karanlık. Heh, tamam şimdi evet anlat.
Ha olsun. Ha. Profesyonel kameramız var. Şurayı çekebilirsek.
Ay çok iyi.
Ve kamera mükemmel bir kamera. Benim hayatımda gördüğüm en iyi kamera. Ee, senin kameranda neden lens koruyucu var?
Oy.
O kaliteyi azaltıyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum ama çok azalt.
Ha.
Ben bayağı bir silerek taktım ve arkadaşım da yok. Farka baktık pek yok ya.
İyi o zaman. Ben ben en sevilen öğrencimim ya. Ben asistanım bir kere. Ne oluyoruz?
Süper arkadaşlar.
Ne oluyoruz yani? Asistan, suflör.
Ya.
Ha? Ne oluyoruz?
Bir dakika mükemmel bir ortam var ama bence sahne benim beklediğimden küçük.
Benim beklediğimden de küçük.
Burada ekibin yarısından fazlası yok ama.
Ay ışıkta çok güzel çıkıyorsunuz. Beni çeker misiniz? <laughs> Hiç video yok çünkü kanka. Evet şimdi geldik, ekipteyiz ama ekibin yarısından fazlası yok. Ya da yürüyerek geldik. Oku, Turgut Reis'e uğradık. Spor yerine spor falan yaptık. Çok saçma bir gelme anımız var. Kutlamancıyı salıncakta sallamayı ipta, e, ikna ettik. Ama salıncak ıslaktı. Garip bir yol, yolculuğumuz vardı yani. Evet arkadaşlar şu an bizim provalarımızı bitirdik. Yani şu anlık bizlik, şu anlık. Burada ısınıyoruz.
Merhaba de.
YouTube, YouTube kanalıma merhaba de.
Merhaba de.
Yaşasın. Kanka YouTube şey videosu bu saat çok uzun olacak. Yarım saat olacak.
Evet. Geleceğim.
Bulundu, canlı bulundu.
Sadece düz, arkası düz
Şey, soğuktan gitti.
Niye falan işte üşümüş?
Sanki görmüştüm onu ilk defa kaybolmuş.
Evet kızlar burada böyle çok korkunç. Mesela kanka burası ne?
Güzel, aşırı harika.
Makyaj masamda böyle bir ışık olmalı bu arada. Çok iyi.
Kesinlikle.
Çok Dur geliyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Karadeniz Bölge ve Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol Üyeleri ve değerli konuklar.
Alkış.
Evet. Çekil ya, çekil. Ama. Çekil.
Ben buna çekiyorum fotoğraf.
Bitti.
Bende mi?
Bilmiyorum.
Işık nerede bizim?
Ne ışığı? Sen nerede bıraktın? Atabilir.
Kumar oynuyoruz.
Kırmızı mı?
Lan fener mi?
Aha.
Orada şeyde şu girişte ben gördüm.
Harbi mi?
Cidden gördüm hoparlörün üstünde. Bir dakika dur. Hayır, hayır. Şimdi sonra ben attım.
Öyle miydi?
Çekti, kart bitti, sonra Nasıl gidiyordu ya?
Alzheimer oldum ya.
E sen çektin, kart bitti. Aynen ondaydı.
Benden sonra sen.
Bende mi o zaman?
Ben çektim. Geldi.
Bunu. Bitti.
On tane fener var değil mi?
Piyano buldum. Wow.
Saygımdan.
Saygımdan gelir mi? Bitirdik. Bir, bir, birilerimiz ağladı. Analarımız demek istemiyorum. Çünkü analarımızın bundan haberi yok. Çok yorulduk. Bilseler kızım sen Hazırız.
Ben öldüm öldüm. Ben olmayan yerlere.
Evet. Nereden söylüyor? Devam ya devam. Çok iyi.
Olan olmuş zaten. O sen olsan var ya.
Wow. Bir dakika, müzik acısı baskını geldi. Hocam biz sizden alır mıyız?
Tehlikeli oradaki şeyler. Hadi.
Hocam hadi başla.
Ha, Aslı Hoca varsa sıkıntı yok.
Hocam evet hadi.
Bir şey yapmayın oraya. Aman adamlar çok şeyler o konuda.
Saygımdan hocam.
Şimdi Bilsem'e geldik çünkü Tatoğlu'nda başka prova varmış. O yüzden Bilsem'e geldik şu an. Ben ilk defa geldim. Provamızı burada alacağız bugün. Ama sonra Tatoğlu'na geri geçeceğiz öyle. Böyle küçük bir sahne. Bizim okuldakiler neredeyse aynı boyutta.
Evet. Bak diyafram nefes alıyor şu an.
Beni sevmiş dememedim. Yalan. Aşık oldum ben sana. Ela sen de gel. Ben de yok. Sarışın mavi gözlü dışa giden kız. Erkekler sıfır, Yağmur bir.
Sevgilisi sıfır, Yağmur bir.
Evet, gayet büyük bile. Şimdi geldik arkadaşlar, teneffüsteyiz, yani moldayız. E, hocalara su alacağız. Ondan önce bir okulumuza uğradık teneffüse. Çünkü okulumuzu çok seviyoruz. Su aldık, şimdi geliyoruz.
Allah Allah.
Babası müdür ve buraya su basmış.
Ağız damlıyor mu?
Hiç sorun değil.
Ben ama biraz bastım.
Su bastı buraya şu an, farkında mısın? <laughs> Oğlum size ne olacak?
Dokunmayın ona. Ona dokunmayın.
Daha çok farklı.
Soğuksa şey soğuk.
Ense alan.
Durduruyorsun asla.
Oy. Martin'in çıkan meçleri. Bende de var.
Artık karım olacak. Sizin dilekler ne?
Çalışmayı bir vazife bil. Çalış. Çalış ki beka. Çalışma olursa hak edilir.
Arkadaşlar gideceğiz şimdi Tatoğlu'na ama Kutlu Hoca'yı salmadıkları için gidemiyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu sefer biz öndeyiz, görüyorsunuz arkamızda. Sapladık. <laughs> Sapladık.
Mı kötü? Hayır hocam şimdi şöyle. Orada bildim tabii siz.
Dedikodu time.
Arkadaşım gibi sizi de çok seviyorum sizi.
Biz daha çok seviyorsun. Aa, boka bastınız. <laughs> Her şey çekiyor. Dün Uras kendi yapıyordu bunu. Şimdi iki kişiler. Daha önce şu an ünlü olduğu için e, hayranları fotoğraf çekiniyor. Hocam imza da veriyor musunuz?
Ne?
İmza.
Bana verdi.
Hadi şaka mı? <laughs> Çok iyi. Geldik şu an ama şu an ilkokulun tiyatro şeyi var. O yüzden biz giremiyoruz. Kötü olmuşlar. Şu an perişanlık yemin ederim. Der, oha ders çalışıyor. Gerçek bir Erfen öğrencisi. Erfen'in en çok temiz öğrenci şu an bu. Ama şu an bu. Şaka mı? Fotoğrafınızı çekeyim. Ilgaz'a bak ya. Ilgaz şey gibi tam. E, güne getirilen çocuk ve tüm herkes onu çok seviyor. E, tüm kadınlara çok iyi ayak sağlıyor. O yüzden küçükten beri günlerde büyümüş. Ona hep en güzel yemek tabakları yapılıyor kısır. Öyle. Tam o vibe. Burada vibe anlattım ya. Kızlar buranın ışığı mükemmel. Burada bir makyaj yapıyoruz. <laughs> Ne alaka? Tabii ki eğlenceli.
Kaç kere daha prova alıyorsunuz?
Geçen dört saat yaptık.
Geçen saat.
Orada yatıyorlar. Mola verdiniz mi? Bir kere. Saat kaç? Kaybedersem bırakabilirim.
Bakar mısın şuna havalılığına?
Burada üç tane K var.
Oha. Böyle bugünkü provamız bitmek üzere. Yağmur. Yağmur. Provamız bitti. Böyle. Ay ben de ışık tuttum ama neyse. Aşkından paramparça.
Biz bunu kullanmıyorduk. Hoca dedik ilk baş.
Evet biz de. Evet arkadaşlar şimdi tarih dersinden kaçmak için e, Asminlerin bedenine geldik.
Nasıl yok?
Asmin neredesin? Asminlerin bedenine geldik.
Ay ya ben de vlog çekecektim.
Evet çünkü e, tarihten kaçmamız gerekiyordu. Burada Zehra var. E, tarihten kaçmak için başka bir sınıfın beden dersine geldik. Böyle şimdi voleybol oynayacağız. Çünkü her daim her koşta voleybol oynuyoruz. Evet arkadaşlar şimdi müzik sınıfına geldik. Piyano çalışacağız. Sen de geç karşıma. <laughs> Bizim piyanoda olmuyor ya. Bunda çok rahat oluyor. İşte Yamaha farkı. Ama biz bu sefer o kadar kalabalığın içinde tek geliyoruz. Çünkü üçüncü gün kimse bizimle gelmedi. Biz okulda durup e, müzik odasında iki saat piyano çaldık. Sonra gidip voleybol oynadık. Şimdi tek başımıza yürüyoruz. Böyle. Aa, hocam bir sürü ışık ayakkabı var hocam. Bunlar ne? Bir sürü. Hocam üçüncü günden merhaba. Hocam bugünkü kombininiz yine olay.
Ayakkabımı çekme var. Ayakkabım çok kötü. Ben çizme giyecektim. Çizmeyi yırttım. Ayağıma geçirirken.
Hocam olsun hocam. Bugün nasıl hocam? İyi miyiz son gün?
İyiyim. Heyecanlıyım. Yarın için daha da heyecanlıyım. İnşallah teklemem.
Gözlük de şey geldi takviyesi. Hocam. İşte bu.
Filmimiz çok başarılı.
Aa.
Aa.
Ben de ışık nereden geliyor diyorum. Kutlu Hoca'nın beresine sahip yeni vatandaş. Evet arkadaşlar bugün son günkü provamızdayız. Şöyle. Son provamız. Bayağı bir... Merhaba. Evet şimdi sen Zehra'cığım çek.
YouTube kanalına atıyorlarmış da.
Beni çek hadi, arabada çekelim. Her türlü hizmet verilir. Çarşıya öğrenci taşınır.
Evet. Ve kemer takılır.
Böyle olmuş. Hı hı, önce kemer.
Evet.
Ama böyle selfie yapmayacağım.
Evet. Vlog çekiyoruz hocam. Önden çekebilirsin.
Ön kamerayla çekmeyelim mi?
Ha. Yes.
Evet provalarımızı bitirdik. Şimdi Zehra'cığım bizi e, çarşıya taşıyor.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam.
Yorucu ama keyifli iki gün geçirdik.
Yapıyor bu işi.
Evet.
Yarın ne var? Süper gösteri.
Gösterimiz var.
Neredeyiz kızlar ve Demir?
<laughs>
Sahnedeyiz. Sahnedeyiz. Ne zaman? Yarın.
Ay hocam önüme gelen herkesi davet ettim bu arada.
on iki Mart. Evet. Görüşmek üzere.
Çok yer olacak mı hocam?
Teşekkür ederim. Bugün e, Ecrin'le gömlek almaya gidiyoruz Ecrin'e. Böyle dolaşıyoruz hani.
İnşallah buluruz bu arada.
İnşallah buluruz. Alap'ta hiçbir şey olmadığı için buraya geldik kız mecburen. Böyle. Yürüyoruz. Gömlek almaya geldik. Bir sürü siyah gömlek var. <laughs> Şimdi göster.
Pantolon giyeceğim altına. Şumanla. Şumanla belki garip durabilir.
Olsun. Bakmış olur.
Aynen.
Arkadaşlar selam. Şimdi Ecrin'in babası beni bıraktı buraya. Ecrin'e gömlek aldık. Şimdi ben eve gideceğim otobüse binip. Otobüsüm umarım gelmiştir.
Onları iftarını erken açıyor. Arkadaşlar günaydın. Bugün Ece'nin saçlarını yapıyoruz. Bugün gösteri günümüz. Bol bol hazırlanıyoruz. <laughs> Zaten hazırlanma aşaması. Bu hazırlanma aşamaları için bu gösteriye katıldık. Abi sana ne? Abi öyle değil mi? Sus falan da seviyorum. Yok. Benim alakadarım yok bir kere. Bakmam. Salona geldik. Merhaba. Merhaba.
Renk, ses Aa, ben de ben de çekeceğim inşallah.
Vlogumuzun son günü. Evet. Daha sonra başlayacak
Kamerayı öne almak ne dersin? Ekranı.
Ben yaparım.
Öyle değil canım.
Sana demedi zaten.
Öyle.
Bravo.
Ayakkabı değişiyor orada.
Kulis sohbetleri çek.
Saydım ya. Bir, kımıldama. Bir, iki, üç, dört, beş, evet. Altı, yedi, sekiz.
Hocam bağlayıp bağlayıp.
Evren bile diyor ki yapma.
Dilek olarak ne dilemişsin Arda?
Düğüm attığım şeyin ilk defa çözüldüğünü görüyorum.
Başka bir şarkı söylüyor hocam.
Kız yok bizi açtılar.
Hocam başka bir şarkı.
Hocam merak etmeyin, videoya çeken kamera falan da yok.
Saygımdan karaoke.
Bilmiyorum ki ben. Parça bilmiyorum. Çabuk. Ben şu an... E,
Hocam ünlüsünüz şu an. Kutlu hocam videosunu görmediniz mi?
Ceylin Hanım kaparsanız kapıyı.
Uzun zamandır hasret kaldım.
Hocam karaoke açalım mı?
Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Yalvarsam ağlasam kapansam dizine döner miyiz yine eski günlere? Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına söyle.
Kanlıydı bir zamanlar içimde yangınların, içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım.
Yok abi ben de sıfır yani. Çok zor parça ya.
Zor. Çok güzel.
Eşit durmuyor ya.
Çaldığın o kalbi Yerine koy lütfen. Eğer işlerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başla, açarım kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, o sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden, olan olmuş zaten. O sen olsan bari, inan oynatırdım aklını yerinden, aradığın aşksa en özelinden, o zaman başka açılır kapılar o yumruğun önden. O sen olsan bari, sen olsan bari.
Bunlar da e, gelenleri bekleyen kişiler kızlar. Bakın kızlar. Oo. Oo. Size buradan bir kısmet buluruz. C H P, C H P ve A K P şeylerini yan yana koymuşlar. Kavga çıkacak Ilgaz.
Ha?
Kavga çıkacak. Bakıyorlar şu an. Wow.
Arındırmadığımız sürece
Dalga mı geçiyorsun benim?
Aa, ışık çok güzel. Biz eğilelim. Şöyle gel buraya, ışık gel sana da.
İman dolu göğsü gibi.
Dur kapatalım.
Serhatli olanlar için çalış.
Bugün on iki Mart'tı. Öğrencilerim sahnede şahaneydi. Çünkü çok emek verdiler, çok çalıştılar. Muhteşem bir gösteriye imza attılar.
Gerçekten öyle oldu.
Öyleydi. En sevdiğimiz asistanımız.
Ben.
<laughs>
Merhaba. Benim.
Ilgazlar çalı taşıyor şu an. Ilgaz senin çiçeğin yok mu? Senin çalın mı var?
Evet, bana
Biz çiçek aldık, Ilgaz da çalı almış. Direkt ağacı köklemiş götürüyor.
Bay bay.
Kutlancıları çorbacıda bastık.
Yapma bari adama
Hocam bizi almadılar. Ayıp ayıp gidiyoruz.
Araba çarpacak.
Ay araba çarpacak. Seni alıyorum bulama. Sansür şurada kutlanmıyor çıktı hiç. Hocam.
Hocam gerçekten gel. Saldılar mı sizi?
Yok yok, saldılar sağ olsun şeyde.
Hocam niye nereden çıkıyorsunuz?
yoktu. Sizi takip ediyorum.
Hocam şok oldum şu an.
Havadan ders mi anlatılır böyle?
Şaka mı şu an?
Atı.
Arkadaşlar Kutlan şu an oyuncak bakıyor orada. Şaka gibi.
Dışarı çıkalım ya.
Olmaz, yemekte ocağım var. <laughs> Ocakta yemeğim var olacak.
Hadi dışarı çıkalım ya.
Olmaz, ocakta yemeğim var. Yeni vlog ya.
Nereye
Evet arkadaşlar biz çıktık. Bitti.
Son mutlu son.
<laughs> Mutlu son. Artık bu kadar yeter. Daha bir ay daha bir, bir yıl bir yıl vlog gelmez.
Bozmayı snap atacağım.
Tamam, hadi devam. Geziden gelir artık. Bir gezi var o zaman.